Kayıt başladı mı ya?
Belki bence görmezler.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Build Battle keyfine varacağız. Yanımda arkadaşım Harder Berat 26 mı anasından? Evet, Harder Berat.
Oha oha.
<laughs> Harder Berat, düşüncelerini söylemeni istiyorum.
Tamamen yalan bu arada. 26 mı? Bence 6 yanlışlıkla yazmış yani.
<laughs> Bir şeyler, ona bir şeyler söyle. Ayı mı yapsak, yaz mı yapsak, chest mi yapsak? Baba Sünger Bob yapak ya, sarar.
SpongeBob. <laughs> Sünger Bob olsun.
Sünger Bob, Sünger Bob suyun dibinden anlamında yaşar.
En üsttekine bas, en üsttekine ya.
Lan basıyoruz lan, amına koyayım. Lan sandık ya lan ya, ne kadar mal bunlar ya.
Ama
Bu gavurlarla diyeceğim de oyunun çoğunluğu Türk. Evet arkadaşlar, bazen böyle terslikler başımıza gelebiliyor. <laughs> Hemen şöyle bir siyah yün.
bu iş bende dostum.
Halledersin bro, ben sana güveniyorum. Hemen kardeşim. Baba öyle bir sandık yapacağım ki aklın feleğin şaşacak.
Ben sana güveniyorum, merak etme.
Ama şey, çok sert bir eleştirmen olacağım. Biraz şey, beğenmez. Memnuniyetsiz olacağım biraz. Wops wops.
Ya niye cevap vermiyor Duru?
Ya 13 yaşında herhalde.
Bu 26 değil bu arada, imkanı yok.
Şey, kendi yaşının üstündeki bir kendi yaşında ekler herhalde.
6'yı fazla söyledi.
<laughs> 6'yı mı?
Yanlışlıkla.
Keşke 6'yı fazla söylese. Lan konuşsana lan, yazsana ya şuna. Allah Allah.
Fazla da kaba olmuyor.
<laughs>
Verecek o instayı.
Videodayız geri zekalı.
Aha unuttum pardon.
<laughs> Of. Ya bro harika bir sandık oldu resmen ya. <laughs>
Pompa sıkıyor ya.
Günaydın. Allah. Arkadaşlar bu arada bu sunucuya biz bayılıyoruz Harder Berat kardeşimle. Bu sunucunun resmen bir muadili olduk. Ama bu oyuncu lazım baba, oynayın şu sunucuda Allah'ınızı severseniz ya.
Öneriyor bu.
Ama Türkler biraz geri zekalı demeyelim de. Bir acayip kafalılar ya valla. Bak.
Crazy.
Bak baba 3 gün ban yedik, görüyor musun? Bak durduk yere hiçbir şey yapmadım halde. Baba adalet istiyor ya. Wops.
Hop hop hop. Üf, nasıl sandık yapılıyordu ya? Bir de bunun kapağı mı vardı acaba? Dur şöyle bir geriye doğru bir şeyler yapak. Allah. Sandık yapmak da çok zormuş buraya. Hops, hops, hop. Ben şöyle bir kaydı bir duraklatayım. Siz öyle devam edeyim. Evet arkadaşlar, oylamaya geçtik gördüğünüz gibi.
Dur ya, 10 puan verdim ben.
Ben veremedim ya kaydı açacağım diye. Hasan Kuru kardeşim böyle bir şey yapmış. Ben çok seçiciyimdir, beğenmedim. Yok ya, süper pop valla.
Kötü.
Beğenemedim.
Of.
Fatih Siker.
Fatih ne yaptı Fatih?
Ya ne kadar ayıp. Hiç etik değil. Banlı olmasam ben de hakkını vermiştim de veremeyeceğim mecbur.
Çok ayıp.
Oo harika. <laughs>
<laughs> Şaheser görüyorum.
Albert kardeşim için de mesaj verdik.
Legendary, Legendary'i yapıştırdım.
<laughs> Wow. Yani ben buna bir ok verebilirim.
Ne ya?
Hoşuma gitti ya.
Klozet yap.
Biraz klozete falan benziyor.
Klozet yapmış.
Klozet mi yapmış? Sandık mı yapmış?
Evet. Klozet klozet.
Hoşuma gitti.
Bu ne?
Ne yazmış? Seks mi yazmış? Ne yazmış? Ne bu? Yazı okunmadığı için beğenemedim.
Ne ya?
Hard oh.
Berat.
Aha, hani D kalp nerede?
D kalp. Aa, unuttum ya.
Wow. Gerçekten bu sandık bir harika.
Vakit yetişmiyor.
Yani ya beğenemedim çok.
Niye böyle kalpler çıkıyor?
Beğenemedim ya. Ya nasıl ya?
Dur.
Gerçekten arkadaşlar tamamen haksız bir oylama. Sadece kız olduğu için kazandığına çok eminim. Bu üçüncülük yani hak etmiyordum. Yani birincilik hak ediyordum tamamen. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bu el kazanacağımıza çok net bir şekilde inanıyorum. Yorumlara en sevdiğiniz oyun modunu yazmayın. Çünkü hiç ya <laughs> niye ben böyle boş yaptım? <laughs> Ya baba ne yoruma da ne düşüyorsanız yazın işte. Bir beğenirseniz de çok makbule geçer. Bir de abone olursanız Harder kardeşim için ameliyat parası. Harder kardeşim sen de bir düşüncelerini söyleyebilecek misin?
Şu an yorumsuzum ben ya. Şu İsta'yı almaya çalışıyorum.
Ve bir o zaman bir bu sunucu hakkında bir hikaye anlat da hemen dinleyelim ya.
Bir zamanlar bu sunucuda.
<laughs>
<laughs> Yok yok.
Vay be, abim oynarken izlerdim. Neydi ya? Damet Kabaza mı? Hayır ya. Tamamen adaletsiz bir karar bu arada. Kim bu? Oh, Harder Berat'a bak ya.
Ya bu dur niye cevap vermiyor?
Duru çıkmış. Duru çıkmış. Hayır ya.
Sabır ya.
Harder kardeşimin attığı demirler boşa gitti. Bizim hemen Duru'yu bulmamız lazım. Hemen şöyle ark ekleyelim.
Nereye gittin ya?
41 galiba şeyde Mara şeyde Niğde'de galiba. Lan erkek olmasın. Hiç o ihtimali düşünmedik ha.
Buradan Niğde'ye selam olsun.
Party invite.
Kaç dakika oldu bu arada?
Hayır, istekleri kabul etmiyormuş. Lan bu Duru'nun kız olma ihtimali bence çok az ha. Harbi oyuncu ha bu.
%2 falan.
Fatih Siker de geldi. Vay be.
Fatih niye banlanmıyor ya? İsme bak. Tam bu video bu kadar yeter bence.
Bence yetmez. Bir şey daha yapalım, öyle kapatalım şu kaydı. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum çünkü kimsenin gireceği yok galiba. 10 seconds 10 dakika mıydı lan?
10 saniye.
Oo, bekleyebilirim. Arkadaşlar çok adaletli bir seçim yapacağımızı düşünüyorum. Bat ne lan?
Pik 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 pik. Tam oha ne çek.
Pik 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 pik. Baba böyle YouTuber yapalım. Lan seçmeyin. Pik pik. Babacım çok zor bir... Lan pigi seçin lan. Baba ben bu ölen YouTuber'ın kafasını yapacağım.
Aa ben de.
Biraz haram varlık ama. Wops. Wops. Bak. Hemen vıcıt. Pembiş. Bunun için bundan dolayı kazanmamız gerektiğini düşünüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yok ya çok şey oldu, dikdörtgen oldu. Ben bunu bir 6 blok daha uzatayım. Of çok büyük yaptım ya arkadaşlar, ben kaydı durdurayım mı ki? Durdurayım mı lan kaydı? İş build yaparken.
Keyfim
Durdurmamak bence daha samimi olabilir.
olur.
Yok ya ben bunu piksel art şeklinde yapmayı düşünüyorum.
Ya süre çok hızlı ha. Çok hızlı akıyor.
Az siktir, harbiden doğru diyorsun ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 blok az. 10 blok yeterli ya aslında. Hemen geçeyim gitsin. Şu yüzü yaptım mı o kral tacını yapmak kolay zaten. Evet arkadaşlar. Şu anlık şeyi bitirdim. Domuzu bitirdim. Biraz benzemedi ama dur bekle biraz detay ekleyeyim. Hop. Oo, harika oldu. Şöyle bir de bir dilini çıkarsın.
Bayıldım.
Böyle bir dilini böyle bir çıkarsın. <laughs> Arkadaşlar biraz ya iyi oldu ya, iyi oldu, iyi.
Ben hazırım.
Bunda siyah noktalar ekliyor mesela hazırlamış. Oldu ya. Hah, budur. Dehşet oldu, dehşet. Bunda kazanamazsam hiçbir şey bilmiyorum. Bakalım video kayıtta mı? Evet, kayıttaymış.
Hadi bakalım.
Oo, Fatih Siker nasıl bir şey yapmış acaba? Yok, beğenmedim ya.
Aa, o şey. Peppa Pig.
Ya da yok, pop diyelim, Türk olduğu için. Yani az beğendim. Demir Kraliskon.
Demir Klasik. Bu ne ya?
Bu ne? Bu ne ya?
Çöp.
Bu ne oğlum? Beğenmedim, yok. Domuzlar çok renk, teni biraz bronzlaşmış.
Domuza hakaret olmuş. Aa, bu idare eder bak.
Bu tavşan değil mi oğlum?
Aa, doğru.
<laughs> Domuz yapın demişler. O yüzden süper pop veriyorum. Oo, harika. Harika. <laughs>
<laughs> Nasıl?
Teknoblade'e de saygı durmuş. Oo.
Bu ne?
Technoblade olduğu için ok vereceğim ben buna. Zamanında ne izlerdim vay be.
Bu kalp nereye geliyor bu kalp? Çözemedim ha.
Oo, gene Technoblade yapmış.
Rip aga be.
Gerçekten aga be.
Mezar taşı.
Zamanla bununla büyüdük ya.
Goplar anladı. Ne?
<laughs> Yani beğenemedim çok. Bu Technoblade kas... Oo. <laughs>
Ya bu <laughs> bu ne?
Bence efsanevi ya. Oo, evet arkadaşlar, kazandım.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi tekrardan kazandım lan. Evet arkadaşlar, Harder Berat ikinci olmuş. İşte arkadaşlar, biz bu hizmetin böyle babasıyız.
Ne ya?
Gördüğünüz daha göstermek istiyorum. Gösteremedim. Evet arkadaşlar, Harder Berat kardeşim nerede? Onunla bir son bir kez bir an yakalayalım. Evet arkadaşlar, bu ilk bir daha mı girek ya?
Hemen geliyorum. Giriyorum oyuna.
Bir video daha çek, bir oyun daha çekek mi?
Bilmiyorum.
Bence kapatak ya. Bir kardeşime bir şöyle kıyak bir resim.
Tamam hadi. Dostlar kendinize iyi bakın.
Evet dostlar. Bu arada bir şey de demek istiyordum da neyse demeyeceğim. Arkadaşlar, abonelikleriniz bizim için çok değerli. Kardeşim pojavlauncher'dan oynuyor. Allah'ın izniyle biraz para kazanabilirsek şu kıyak kardeşime bir laptop. Böyle bir taşıma olur 4 milyar 5 milyarlık. Çok kaliteli içerikler gelecek. Oo, İlyan. Oo, kız mı lan bu? Ya fanboymuş ya. Evet arkadaşlar, kaydı burada kapatmak istiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.